Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selam. S yirmi üç Ultra sim kartı nasıl takılıyor onu size paylaşacağım. Bu modele hafıza kartı takılmıyor. İki sim kartı aynı anda takabiliyorsunuz.
Selamünaleyküm.
Sim kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Kendi iğnesi derken zaten bunlar standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabilirsiniz. Kendi iğnesi olmadığı zaman geçici olarak ne yapabilirim diyorsanız normal iğne, dikiş iğnesi ya da topla iğneyle açabilirsiniz. Fakat ucu sivri, sivri olduğu için ucunda biraz kestirmeniz gerekiyor. Sürekli değil, geçici olarak kullanabilirsiniz. Peki sivri ucuyla açarsam ne mi olur? Hemen anlatıyorum. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman ucu sivri ya, bastırdıkça daha çok aşağı iner. Cihaz garantiliyken garanti dışı oluyor. Bilginiz olsun. Evet, şurada iki tane giriş var. Şu mikrofon çıkışı, bu da sim kartı girişi. Evet, şu girişten açıyoruz. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi, mekanizma var. Bastırdığınız zaman atıyor zaten. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane sim kartı aynı anda takabiliyorsunuz. Fakat hafıza kartı takılmıyor. Şöyle sim bir, sim iki de şu, şuraya takılıyor gördüğünüz gibi. Şurada gördüğünüz gibi kesik yeri var. Kesik yeri sim kartı da kesik yeri gelecek şekilde takıyoruz. Evet, şu delikle birbirine bakacak şekilde takıyoruz. Evet, şu anda sim kartı taktık. Şu anda acil aramalar yazıyor. Birazdan şebeke gelecek. Bakalım. Bunu tam bastırmanız gerekiyor. İyice oturması gerekir. Bakalım. Şuraya şebeke gelecek. Operatör ismi yazacak. Bekliyoruz. Diyelim ki sim kartı taktığınız zaman okumuyorsa bir kez uçak moduna alıp tekrar uçak modundan çıkarın. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda operatör ismi de geldi. Şurada gördüğünüz gibi. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.